Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili Akrep Burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Bakalım e, bu iki bin yirmi bir yılı içerisinde açılımlarınızda neler çıkacak? Ben şimdi Akrep Burçları için aşk, kariyer, sağlık, finansal, maddi durumlar, aile hayatı, iş ve kariyer, bebek isteyenler için bebek ve aklımdaki kişi gibi sorularınızı açılımda bulunacağım. Bakalım kartlarımızda neler çıkacak? Ee, bu tarzda ve ikili tarotlarımdan bir sürü var. Kanalıma girerseniz onları da izleyebilirsiniz. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursa sevinirim. Ben şimdi iki bin yirmi bir yılı için e, sevgili Akrep Burçları'nın kartlarını karıştırıyorum. İlk önce aşk hayatıyla başlayacağım ve sonra en sonda e, aklımdaki kişi açılımıyla birlikte bitireceğim. Sırayla tüm açılımlarımızı yapacağım. Karıştırıyorum şimdi. Bakalım Akrep Burçları'nın e, aşk hayatıyla ilgili neler çıkacak. Şöyle güzelce karıştırdım. Bakalım şimdi kartlarımızı yavaşça açıyorum. Aşk hayatıyla ilgili bu yıl e, mücadele ettiğiniz bir yıl olabilir. Özellikle yılın başlarında aşk hayatıyla ilgili bir sorunu olan bir akrep burcuysanız bu sorunu çözmek için uğraşabilirsiniz. Hayatında biri olmayan bir akrep burcu, yalnız bir akrep burcuysanız e, girdiğiniz ortamlarda e, biriyle birlikte olmak için hani mücadele edilmez ama daha çok ortamlara girip hani kendinizi ilişkiye daha çok açabilirsiniz belki. Ve sonra yeni bir e, yeni bir ilişki filizlenebilir. Yalnız biri için, özellikle yalnız bir akrep burcu için yeni bir ilişkiye yelken açabilir. Var olan ilişkisinde her şey yoluna gidebilir, sorunsuz yaşarken küçük bir pürüz, yani ilişkinin başlamasında ya küçük bir problem yaşayabilirsiniz ya da var olan ilişkinizde küçük bir problem yaşayabilirsiniz. Ama aşk hayatıyla ilgili genel anlamıyla böyle her şeyin yolunda gideceği ve sizin o yüzden hayatın akışına kendinizi bıraktığınız bir yıl olacak. Ama e, hani bazen çok sorgu, özellikle akrep burcu şeydir böyle çok sorgular, dedektif gibi araştırır, bir problem olduğunda hani şey yapar, muhakkak onu didikler, öğrenmeye çalışır konunun özünü. Bu yılın sonlarına doğru yine böyle bir sorgulama dönemine geçebilirsiniz. E, ilişkisi olanlar için özellikle e, ilişkimde gerçekten bu benim aradığım ilişki mi, e, nerede yanlışlar var, ne gibi problemler var diye böyle kendinizi sorguladığınız bir şekilde bulabilirsiniz. Ama genel anlamıyla güzel bir yıl olacak ve siz kendinizi sorgularken size öyle bir şey sunulacak ki, yo hayır işte düşündüğüm gibi değilmiş, karamsar, eğer ki hala yalnızsanız veya ilişkiden çıkmışsanız o sırada yalnızsanız yılın sonuna doğru ya sorguladığınız bir dönem aşk hayatımda neler olacak, niye böyle gidiyor dediğiniz anda yeni bir aşkla karşılaşabilirsiniz. E, problemli düşündüğünüz bir ilişkiniz varsa tam tersine problemli olmadığını anlayabilirsiniz ve temiz, böyle hani daha e, güzel bir şekilde devam edecek ondan sonrası. Bence genel anlamıyla aşk hayatıyla ilgili güzel şeyler çıktı. E, İnşallah aradığınız aşkı bulun ya da aradığınız aşkı bulduysanız da onunla mutlu ve huzurlu bir şekilde yol alın. Şimdi e, sağlıkla ilgili de kartlarımızı karıştırıyorum.
Şöyle bir daha karıştırıyorum. Bakalım sağlıkla ilgili kartlarımızda neler çıkacak. Şimdi sağlıkla ilgili güçlü bir şekilde yıla başlayabilirsiniz. Yani hani bir sorununuz varsa bile atlatabilirsiniz. E, psikolojik olarak kendinizi mutsuz, huzursuz, aşağıya çökmüş hissediyorsanız güçlenebilirsiniz. Hatta öyle ki e, böyle ışıl ışıl parlayacaksınız etrafa doğru. Yalnız e, psikolojik anlamda bir dönem kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Her şey okey, sağlıklısınız, mutlusunuz ama böyle inzivaya çekildiğiniz, kendinize böyle bir dönem e, hayata böyle hani sorguladığınız bir dönem, zaten önceki karta da çıkmıştı. Bir sorgulama döneminde yalnız hissedebilirsiniz. Ancak e, rahatsızlığı olanlar için muhakkak güzel bir şifa, güzel bir tedaviye cevap verme gibi bir şey çıktı. Yani böyle olumlu bir gelişme olacak. Özellikle problemleri olan bir akrep burcuysanız şifa yılı olacak. İnşallah güzel bir haber gelişme çıktı kartlarda. İnşallah da öyle olsun. Şimdi finansal ve maddi anlamda kartlarımızı açalım. Bakalım e, finansal ve maddi anlamda neler çıkacak? Şöyle karıştırdım. Bakalım finansal ve maddi anlamda o süper bir kartla başladık. Çok büyük bir kutlama yapabilirsiniz ve kendinizi çok güçlü hissedebilirsiniz. Yani yaptığınız bir yatırım, yapacağınız bir yatırım çok güzel, o kısmet, nasip. Yani e, bol kısmetli, nasipli olacağı o şans hepsi birbirine böyle üst üste geldi. Eğer ki e, yatırım yapmak isteyen bir akrep burcuysanız e, hiç beklemeyin derim. Muhakkak böyle çok güzel gelişmeler olacak sizin için. İş arayan bir akrep burcuysanız iş bulabilirsiniz. Onun kutlaması olabilir. E, Yani böyle finansal, maddi anlamda miras kalabilir. Böyle hiç beklemediğiniz yerden para gelebilir. Aileden birinin kazancı artabilir ama bu yıl sizin için güçlenme yılı. Maddi ve finansal anlamda böyle güç, kısmet, kutlama hepsi bir arada çıktı. <laughs> İnşallah öyle olsun. Çok çok güzel çıktı. Hani her zaman bu kadar bütün kartların bir arada çıktığı zordur ama finansal ve maddi anlamda sizi büyük bir güç bekliyor bu yıl içerisinde. İnşallah öyle olsun. Şimdi aileyle ilgili kartlarımızı açalım. Bakalım aile kartlarımızda neler çıkacak? Şöyle karıştırdım. Şöyle son kartımızı da açalım, çekelim. Şimdi aileyle ilgili e, birinin dert ettiği bir problemi var sanki. Yani siz olabilirsiniz ya da aileden biri. Yani böyle yıla bir problemi, bir sorunu dert ederek başlayabilirsiniz ama çok güzel bir gelişme olacak. Yani ailede özellikle bebek isteyen biri varsa bebek haberi alabilir, işle ilgili bir haber alabilir. Hani böyle haneye güneş gibi doğacak güzel bir haberle ferahlayacaksınız. Yola devam edeceksiniz ama içinizdeki yara, bu üzülen şey biraz böyle hani o içinizde uhde gibi kalacak ama güzel gelişmelerle, çok güzel bir sürprizle döngü değişecek sanki. Ve e, aile hayatında her şey olması gerektiği gibi olacak. Hani e, rutine binecek. Yani böyle E, çok büyük bir sorun varsa o çözülecek, e, bir rahatsızlık varsa atlatılacak, böyle gibi gibi ama sonra rutine bağlayacak. Yani bu istediğiniz bir haber ya da gelişme olduktan sonra ama tabii içinizde böyle bir uhdesi kalacak, bir acısı, böyle küçük bir e, hala böyle içinizde sorun ettiğiniz bir konusu olabilir o yaşadığınız şeyle ilgili. İnşallah güzel şeyler olsun hayatınızda. Şimdi iş ve kariyerle ilgili kartlarımızı açalım. Bakalım e, iş ve kariyer hayatı ile ilgili çalışan bir akrep burcuysanız özellikle neler çıkacak? Siz çalışmıyorsanız bile aileden biri için olabilir. İki kart aynı anda geldi. Hiç o kısmetimizmiş. Bizim alalım, geri koymayalım. E, Çünkü aileden birinin iş ve kariyeri de bizi etkiliyor. Onun huzuru, mutluluğu da etkiler. Manevi olarak kazancı da bizi etkiler aslında. İş ve kariyer anlamında sizin için mücadele edeceğiniz bir yıl olacak. Yani iş hayatında mücadele edebilirsiniz, kariyerinizde yükselmek için mücadele edebilirsiniz. Ve gerçekten mücadelenizin sonunda kazanan kişi olacaksınız. Mücadelenizin sonunda kazanacak ve ayrıca ailece çok mutlu olacaksınız. Yani bir kutlama, bir e, bir huzur. Yani büyük ihtimalle iş ve kariyer anlamında büyük paralar kazanabilirsiniz ki ailece çok mutlu olabilirsiniz. Çok huzurlu olabilirsiniz. Ailenize de yansıyacak bu mutluluk. Yalnız iş ortamında bir kara kedi, yani siz güzel konumunuzu alabilirsiniz, güzel para kazanabilirsiniz, sizi tatmin eden, ailece mutlu olduğunuz bir iş olabilir bu ama küçük bir kara kedi, hep böyle <laughs> iş ortamlarında zaten bir tane böyle kara kedi olur muhakkak. Biriyle böyle küçük bir e, size zarar veremese bile huzurunuzu böyle kaçıracak, kaçıramasa bile ya da etrafınızda dolanan biri olabilir iş hayatınızda. Şimdi bebek isteyenlerle ilgili de kartlarımı şöylece karıştırıyorum. Bakalım eğer ki bebek isteyen bir akrep burcuysanız, bakalım kartlarımızda neler çıkacak. En sonda aklımdaki kişiyle ilgili kartlarımızı açacağım. Şöyle son kartımızı da çektim. O çok güzel bir haberle yıla başlayabilirsiniz. Bebek isteyenler yılın başında çok güzel bir haber alabilirler. Ee, bu kişi e, özellikle böyle bebekle ilgili bir sorun yaşadıysa eğer, bir düşük, bir hani kayıp, bir şey yaşamış bir aile ise büyük güzel bir haber alabilir. Ee, çok mutlu bir kadın çıktı burada. Ve tılsım kralı, yani hani büyülenecek, erkek güçlenecek. Ee, sadece küçük bir sorun da hamilelikte yaşanabilir ama o süreç atlatılabilir. Hani böyle istenen ama böyle tedaviyle olan bir bebekse bu hani yatma süreci olur ya genelde böyle tüp bebeklikte falan vesairelerde. E, dikkat edilmesi gereken bir süreç atlatabilir sadece ama bakın sonrasında huzur çıktı. Kadının huzuru, yani o güzel haber e, kadına e, sorun olsa bile atlatacak, belki huzura kavuşacak ve erkeğin de mutlu olduğu çok e, güzel bir kart çıktı. Bebek isteyenler için bebek gelecek de diyebiliriz bu kartların açıklaması olarak. Şimdi aklımdaki kişiyle ilgili bakalım kartlarımızda neler çıkacak. Aklınızdan bir kişiyi tutun bakalım. O kişiyle ilgili bakalım neler çıkacak. Şöyle karıştırdım.
Şimdi şöyle açıyorum. Aklınızdaki kişiyle ilgili, bu kişiyle daha öncesinde ayrılık veya sorun yaşamış olabilirsiniz. Şu an biraz uzaklaşmış olabilirsiniz. Bedenen yakın ama maneviyat olarak kalben uzaklaşmış olabilirsiniz. Ama bir sorun, bir kalp kırıklığı. Bu kişi sizin kalbinizi ya çok kırdı ya siz onun kalbini çok kırdınız. Bir şey kalbinizi kırıyor ya da hani böyle belki ona ulaşamıyorsunuz, belki iletişim kuramıyorsunuz. Bu durum sizi biraz kırıyor ve üzüyor. Ee, bir o kadar da düşündürüyor. Ne yapacağınızı, bu kişiyle ilgili daha çok yakınlaşmak için ya da birliktelik için neler yapabileceğinizi düşünüyorsunuz ve umut ettiğiniz, istediğiniz bir şey var ama bence bu, bu şey yavaş yavaş size doğru gözükmeye başlayacak. Belki ilk başlarda değil ama e, sonrasında daha çok o istediğiniz şey, beklediğiniz şey, özlediğiniz her neyse o kişiyle ilgili bence gerçekleşecek. O beklenen şeyin gelişi bu kartta gösteriliyor. Yani hani o kişiyle ilgili bir sağlık haberi ise beklenen, o, o kişiyi bekliyorsanız o kişi gelecek. O kişiyle bir birliktelik, bir barış bekliyorsanız hani o gelecek gibi. Son kartımız güzel ama bu kişiyle ilgili yaşadığınız ya bir problem ya bir sıkıntı, bir ayrılık süreci geçmiş ve geçirilmiş gibi. En sonunda kartlarımızı da açtık. E, aklımdaki kişi kartlarımızı e, evet hepsini tamamlamış olduk. iki bin yirmi bir yılı ile ilgili umarım dilediğiniz her şey gerçek olur. E, iki bin yirmi bir yılı için e, her videomun sonunda anlatıyorum, yine anlatayım. Çok güzel hayaller kurun, hedefler kurun, hedefler e, oluşturun hayatınızda. Herkesin yapabileceği böyle meziyetler, herkesin yapabildiği e, uzmanlık alanları vardır, uzmanlaştığı alanlar vardır. İşte onları ben hep bir oka benzetirim. Herkesin bir hedefi olmalı bence. iki bin yirmi bir yılı içinde hedeflerinizi belirleyin e, ve okunuzu e, hedefinize doğru yönlendirin. Muhakkak yüze vuramazsanız bile doksan dokuz, doksan beş derken yakın çevresine vurabilirsiniz. O yüzden e, kendinizi tanıyın ve yapabileceklerinizle ilgili hedefler oluşturun ve e, bunları gerçekleştirebildiğiniz bir yılda olsun inşallah. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.